Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size İstanbul Kağıthane'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Garden Cafe ev yemeklerinin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Veli Akkaş bulunmakta. Merhabalar Veli Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Kaç yıldır bu sektördeyiz?
27 senedir bu sektördeyim. 2012'de burayı açtım.
Evet.
Yani ev yemekleri olarak güzel bir hizmet vermekteyiz.
Evet, gerçekten de harika bir mekan. Baktığımız takdirde mükemmel lezzetlerimiz bulunmakta. Peki bu lezzetlere geçecek olursak, yani sunmuş olduğumuz hizmetleri detaylandıracak olursak ne gibi yemeklerimiz var burada?
Doğrudur. Yemek her gün 5-6 çeşit yemek çıkıyor.
Evet.
Çorbası, işte gördüğünüz gibi salatası, pilavı, tatlısı, cacık, yoğurt. Dördüncü bu günlük olarak hep değişiyor.
Evet.
Yani gelen müşterilerimiz güzel, sıcak, leziz bir ortamda oturup yemeğini yiyorlar. Fiyatı da uygun. Yani
Gerçekten de baktığınız takdirde ev yemeği yiyorlar burada.
aynen öyle.
Evlerinde nasıl bir sıcaklık hissediyorlarsa burada da öyle bir sıcaklık hissederek yemeklerini yiyebiliyorlar.
Doğrudur. Doğrudur.
Peki bu hizmetleri sunarken dikkat ettiğimiz hususlar vardır muhakkak.
Ya
Veli Bey, Garden Cafe ve ev yemekleri olarak hususlarımız nelerdir?
husus olarak öncelikle temiz, hijyenik olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu ön planda çıkıyor tabii. Yani burada kullandığımız salçamız, yağımıza varana kadar hepsi böyle belirli kalitede olması gerekiyor.
Evet.
Yoksa aşırı yanma, midede yanma, ekşime oluyor işte. Bu da kalitemizi düşürür. Ama biz bunlara taviz vermiyoruz. Yani işi bildiğimizden dolayı yani neyin ne olacağını, mesela burayı açtım ben, kimseden ben duymadım şikayet.
Kesinlikle. Evet.
Duymam da yani kullandığın yağ ve salça, etini, sebzeni günlük aldığın zaman herhangi bir sıkıntı duymam yani. Ben bunu iddia ediyorum yani.
Evet, gerçekten şu anda baktığımız takdirde yoğun bir kalabalık var. Bu da sizin kaliteli hizmet anlayışınızı ortaya koyuyor.
Doğrudur, doğrudur.
Kullanmış olduğunuz ürünün kalitesiyle birlikte bunu daha da bir destekliyorsunuz. Peki hizmetimizi sadece burada mı veriyoruz? Dışarıya servisimiz var mı?
Dışarı servisimiz var. Var. Yani talep olduğu
Peki bize nasıl ulaşabilirler?
telefon numaramız ve işte internet adresimiz var.
Evet.
Oradan ulaşabilirler.
Evet. Peki gerçekten harika bir hizmet sunuyoruz. Ev yemekleri olarak çok dikkat çekiyor. Her yerde fast food ürünleri var ama ev yemekleri olmasının özelliği neden?
Ya ev yemekleri derken şimdi ben otel restoranta yetiştiğim için yani biraz da normal bir işte lokanta değil de yani burada balığına varana kadar hepsini çıkartıyorum.
Evet.
Mesela burada ben tablot veriyorum. 4 çeşit 6 YTL.
Evet.
Yani gelen memnun. Ben de memnunum. Yani şu dalyan köftem, ne bileyim şu mantı. Yani ben yesin müşterim hak ediyor. İnsanlar her şeyi hak ediyor. Yeter ki sun.
Evet.
Sen onlara bir şey sundukça onlar eğer beğeniyorsa senin kaliteni arttırır onlar geldikçe.
Müşteri buraya... Evet. Peki müşteri buraya geldiğinde istediği yemeği bir sonraki güne çıkarabiliyor muyuz?
Hayır.
Her gün farklı yemekler çıkıyor.
Evet.
Yani bir yemeğe bir haftada 2-3 kere verip de sıkmayıp da işte 15 günde bir gelsin. Mesela şu mantıyı cumadan cumaya veriyorum ben.
Evet.
Bunu müşterim diyor keşke her gün yap ama ben her gün verip de müşterimi sıkmak istemiyorum.
Kesinlikle. Yani belirli günlerde belirli menümüz var.
Yani haftada bir aynı. Tabii tabii.
Bu şekilde zaten size gelen müşteri daim olduğu için bunu biliyordur.
Tabii. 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 Tabii.
Dışarıya yemek veriyor muyuz?
Veriyoruz.
Nasıl peki, nasıl gerçekleştiriyoruz bunu?
Ya müşteri mesela dışarıdan geliyor, benim diyor 15 tane personelim var. Ben her gün yemek istiyorum. Sıkıntı olmuyor. O şekilde götürüp saat mesela 12'ye çeyrek kala, 20 kala sıcak sıcak götürüyoruz. Hizmetini sunuyoruz yani.
Aynı zamanda toplu bir şekilde de yemek verebiliyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Gerçekten harikasınız diyoruz. Peki Veli Bey, burası gerçekten harika bir mekan. Muhakkak bir şube daha oluşturabiliriz galiba. Şubeleşmeyi düşünüyor muyuz?
Şubeleşme pek taraftar değilim ben.
Evet.
Yani nasıl diyeyim, bir yerde güzel iş yapıyorsan orada devam et. Yani çoluk çok fazla büyüdüğü zaman bu memlekette biraz zor yani. Çok şube olduğu zaman biraz sıkıntı oluyor.
Evet. Burada kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Burada 7 kişi.
Oldukça fazla bir sayıyla hizmet veriyoruz.
Ya inanırsınız burada eşim, ailece böyle burada hizmet veriyoruz.
Alanımız büyük zaten. Evet. Aynı zamanda aile yeri burası gerçekten.
Ailece tabii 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 tabii.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan sizi tercih eden misafirlerimize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hepsine sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet. Ve Garden, amin diyoruz.
Allah onları başımızdan eksik etmesin diyorum.
Garden Cafe ev yemeklerine de bekliyoruz onları.
İnşallah başımızın üstünde yeri var.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar bizi burada konuk ettiğiniz için.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.
Ben de size aynı şekilde.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size İstanbul Kağıthane'de bulunan Garden Cafe ev yemeklerinden seslendik. İşletme sahibimiz Veli Bey gerekli bilgiyi aktardı. Söz Merkez stüdyolarına.